Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bitcoin'in bir önceki ayı sezonlarında yüzde kaç düştüğünü ve bugün yüzde kaç düşebileceğini, bu sezonda yüzde kaç düşebileceğini bir gösteren bir grafiğimiz var. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler, hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli, bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve genel olarak altcoin'ler tarafında bizleri neler bekliyor olabilir, bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve son olarak da dominans tarafında bizleri neler bekliyor olabilir, bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu grafik bizlere bir önceki senelerde Bitcoin'de yüzde kaçlık bir geri çekilme olduğunu ve bu dönemde yüzde kaç daha geri çekilebileceğimizi gösteren bir grafik ve bu grafik Bitcoin Historical Drawdowns diye geçiyor. Yani tarihsel olarak düşüşleri diye adlandırabiliriz bunu. Şimdi geçmişten günümüze doğru geleceğim. Sağ tarafta gördüğünüz üzere yeşil çizgimiz 2014 ve 2015 yılını temsil ediyor. Mor çizgimiz 2018, kırmızı çizgimiz 2021 ve mavi çizgimiz de şu anki durumu temsil ediyor. Peki burada neler görmüşüz? Gelin hep birlikte bakalım. Şimdi ilk başta 2014 ve 2015 yılından başlamak istiyorum. Yeşil çizgimize odaklanmanızı istiyorum. Burada yeşil çizgimize baktığımızda Bitcoin'in tepe seviyesinden yaklaşık %60 geri çekildiğini görüyoruz. Nerede? 2014 ve 2015 senesinde. Ve ondan sonra ne oluyor? Bakın 2018 senesine ışınlanıyorum. 2018 bizler için en uzun süren süreç, düşüşün en uzun sürdüğü süreç diye adlandırabiliriz bunu. Çünkü bildiğiniz gibi Bitcoin ilk başta 20.000 doları görüyordu. Ardından 6.000'e düşüyordu. Bayağı bir süre orada ilerledi. Ardından 3.000'e düştü. Yaklaşık 5 ay o bölgede ilerledi. Yani bizim için bayağı uzun bir süreçti 2018'de olan düşüş. Ve orada gördüğünüz gibi toplamda %83'lük bir geri çekilme yapıyor Bitcoin tepe noktasından.
Ve ardından 2021'de olan geri çekilmeye bakıyoruz. Yani Bitcoin'in yaklaşık işte bu 64.000 dolar seviyesinden 34.000 dolar seviyelerine doğru düştüğü düşüşe bakıyoruz. Ve açıkçası orada da %53'lük bir düşüş görüyoruz kırmızı çizgimizde. Ve güncel olarak bakacak olursak tepe noktamızdan, yani Bitcoin'in 68.000 dolar seviyesinden şu an geldiği lokasyona bakacak olursak yaklaşık %67'lik bir düşüşe tekabül ediyor. Peki bu ne anlama geliyor? Bakın arkadaşlar, bir önceki düşüşlere bakalım. %60 bir düşmüş Bitcoin, %53 bir düşmüş ve %83 bir düşmüş. Şimdi %67 aslında kötü bir rakam değil. Bakın yani teknik kısımda baktığımızda bir endeksin %67 gerilemesi, Bitcoin'in %67 gerilemesi açıkçası bizlere potansiyel olarak bir dip bölgesi aradığını Bitcoin'in gösteriyor. Ama burada bence asıl odaklanmamız gereken bu konu değil. Teknik kısımdan ziyade daha önemli durumlar var. Bunlar ne? Bir, savaşın devam ediyor olması. 2, FED tarafından gelecek faiz kararları. 3, Amerika tarafından gelecek olan enflasyon verileri. Son zamanlarda baktığımızda piyasayı yönlendiren 3 temel etkenin bunlar olduğunu görüyoruz. Ve bunlar ne zamanki kötüye gitti, bildiğiniz gibi Bitcoin'e bununla birlikte satış yemeye devam etti. Şimdi bu makrolarda düzelme görmediğimiz sürece, bakın öbür ay yani Temmuz ayında enflasyon verisinin nasıl geleceği bizler için çok önemli. Fed'in bir sonraki toplantıda yüzde kaç baz puan faiz arttırımı yapacağı bizler için çok önemli. Ve aynı şekilde savaşın devam ediyor olması bizler için çok önemli. Bakın bu 3 makro etkende bir pozitifleşme görmedikçe açıkçası bu teknik kısım bizlere pek bir şey ifade edemiyor ne yazık ki. Ama tekniğe baktığımızda aslında o kadar da kötü bir bölgede olmadığımızı görüyoruz. Yani o yüzden burada evet teknik kısım çok kötü bölgeler değil. Mesela 10 yıllık bir süreçte bu bölgeler inanılmaz değerli bölgeler olabilir Bitcoin için. Ama dediğim gibi en azından kısa vadede biz bir pozitifleşme istiyorsak kısa ve orta vadede bu makro etkenleri de yakından takip etmek gerektiğini düşünüyorum ben kendi adıma. Bunları da size bir fikir olsun diye paylaştım. Bu dediklerimi de bir yatırım tavsiyesi olarak değil de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak ısı haritaları tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Katıla özel Telegram grubumuzda abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak çok daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Mayıs ayında girdiğimiz işlemlerin tarihi ve gördüğünüz gibi kapanış tarihi var ve burada total kar zarar kısmına baktığımızda yaklaşık 4,89 kar oranına sahip olduğumuzu görüyoruz. Bu da Pozisyon başına bir birim riske ettiğinizi düşünürseniz ay sonunda 4,89 birim karda olacaktınız. Yani burada bir nevi pozisyon başına 100 birim risk, 100 dolar riske ettiyseniz ay sonunda 489 dolar karda olacaktınız. Sadece 6 işlemle olacaktı bu. Bu bizlerin aldığı işlemler. Bunu da size daha şeffaf bir görüntü adına paylaşmak istedim. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoyu sizi tekrardan bırakıyorum. Arkadaşlar, ısı haritalarına baktığımızda ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, Bitcoin tarafında ne söylemiştik? 18.000 dolar seviyesinin Bitcoin tarafında bizler için önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere yayınlarımda ve videolarımda birçok kez söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere fiyat 18.000 dolar seviyesinden iki kere tepki alarak kendisini tekrardan 22.000 dolar seviyesine doğru atmayı başardı. Şimdi arkadaşlar, burada ben hala 18.000 dolar seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu açıkçası düşünüyorum. Ve 18.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılımın Bitcoin tarafında ne yazık ki pek pozitif etkileneceğini düşünmüyorum. Teknik kısımda daha detaylı bahsedeceğiz birazdan. Orayı da kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Sizlere çok faydası olacaktır. Ve burada en azından Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir tepki almak istiyorsak bence 23.000 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım bizler için pozitif karşılanabilir. Bunu da sizlere çok açık ve net bir şekilde söylemiş olayım. Yani burada anladığımız kadarıyla kısa vadede iki tane kilit noktamız var. Alıcılarla dolu olan bölge 18.000 dolar seviyesi ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde satıcılarla dolu olan bölgenin 22.000 dolar seviyesi olduğunu görüyoruz. Bu iki bölgeyi yakından takip etmekte fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Discord kanalımızın linki var. Oraya da hepinizi bekliyorum. Gün içerisinde market analizi, altcoin'ler analizi ve dünya endekslerindeki son durumlar neler, bunlar hakkında konuşuyoruz. Sizlere detaylı bir şekilde analizleri atıyorum ve diğer arkadaşlarımızla konuşarak, tartışarak piyasa ile ilgili sohbetler edebilirsiniz. Çok dostane bir ortam var. Oraya da katılmanızı kesinlikle bekliyorum. Sizlere çok yararı dokunacağından eminim. Hemen sizlere şimdi daha fazla tutmadan videoya bırakayım. Discord kanalımızın linki videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında. Arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana, burada her gece çift 00'da bildiğiniz gibi yayın yapıyoruz ve burada dün bu grafiği sizlere göstermiştim. Bir önceki gün de bunu göstermiştim.
19.500 dolar bandının bizim için kısa vadede çok önemli bir destek halinde çalışabileceğini sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi fiyat yaklaşık 3 kere bu bölgeden tepkisini aldı ve birinde yaklaşık 21.500 dolar seviyelerine doğru ve şu anda bu bölgeden 20.500 dolar seviyelerine doğru açıkçası yükseldiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bizim için önemli destek neresi? Bakın 19.500 dolar seviyesinin ben açıkçası Bitcoin tarafında altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bu bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım bizler için pek pozitif etkilenmeyecektir ne yazık ki. Yani ne yazık ki. O yüzden burada bu seviyeyi yakından takip etmekte fayda var. Kısa vadede bakın şunu anlayın. Yani kısa vadede biz 19.500'e 18.000 dolar seviyesini kaybedersek bu Bitcoin tarafında düşüşün derinleşebileceğini gösterir. Ve burada bizim en azından 21.700 dolar bandı üzeri bir tutunulabilirlik göstermemiz Bitcoin'i açıkçası 23.000 dolar seviyelerine kadar taşıyabilecek bir durum olur. Bunu da sizlere net bir şekilde söylemiş olayım. O yüzden dediğim gibi dikkatli olalım. Şu anlık biraz daha bekleme dönemi. Bu dönemleri olabildiğince kendimizi geliştirmeye bakalım arkadaşlar. Bitcoin'de teknik seviyeler belli. 23.000 üzerine doğru bir atılım fiyatı gayet pozitif etkiler ve yukarı yönlü bir momentum gelmesini sağlar. 26.000 dolar seviyelerine doğru eğer 23.000 dolar bandı üzeri bir kalıcılık sağlayabilirsek, aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 19.500 dolar seviyesini yakından takip etmemiz lazım. Bu bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılımın ben açıkçası pek pozitif olabileceğini düşünmüyorum. Bu iki kilit seviyeyi kısa vadede yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum'da da yaklaşık 2 gündür 3 gündür videolarımızda bu bölgenin bakın 1072 dolar bandıyla şöyle söyleyeyim 1093 dolar bandının bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere söylüyorum. Ve fiyat yaklaşık 1, 2 ve 3 kere bu bölgeye gelerek şu anlık bu bölgeden tepkisini almış bulunmakta. Burada Ethereum tarafında bizim şu bölgenin altına doğru, yani 1062 dolar bandı ile 1050 dolar bandının altına doğru açıkçası bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. O bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım ne yazık ki fiyat tarafında pek pozitif etkilenmeyecektir. Bunu da sizlere söyleyeyim. Ethereum'da uzun vadede bizim aşağı yönlü hareketlerde 800 dolar bandını kaybetmemiz ne yazık ki pek hoş karşılanmaz. 800 dolar bandının altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım fiyatı negatif etkileyecektir. Ve aynı şekilde burada yukarı yönlü hareketlerde 1400 dolar bandının üzerine doğru ben bir atılımın gerektiğini düşünüyorum. Ve bunu da ne yazık ki hala görebilmiş değiliz. Yani o yüzden Ethereum tarafında bu bölgeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bu bölgeler önemli kilit Destek ve direnç seviyeleri, bu bölgelere göre fiyat biraz daha yön alabilir diye düşünüyorum ben kendi adıma, bunu da net bir şekilde sizlere söyleyeyim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Total 2 bildiğiniz gibi arkadaşlar genel olarak altcoin'leri bizlere gösteren bir endeks. Altcoin'lerin genel olarak ne yaptığını bizlere gösteren bir endeks ve market cap'lerine bakan bir endeks diyebilirim sizlere. Burada Total 2 tarafında şu anlık en önemli destek bölgemiz 400 ve 300 puan seviyesi. Bakın bu bölgeyi eğer altcoin'lerde bir yatırımınız varsa kesinlikle takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. 400 ve 300 puan seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılımın bizler için pek pozitif olacağını ne yazık ki düşünmüyorum. Ve aynı şekilde burada yukarı yönlü hareketlerde bizim 600 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım yapmamız gerek. Eğer bu şekilde bir atılım yapabilirsek Total 2 tarafında bu bizler için altcoin'lerde en azından bir tepki alabileceğimizi veyahut da bir rahatlama gösterebileceğimizi gösterir. Ama şu anlık ne yazık ki bu şekilde bir durum söz konusu değil. Fiyat yatay bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Burada Total 2'de takip etmeniz gereken kritik seviye 400 ve 300 puan seviyesi ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 600 puanla 700 puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılımın gerektiğini düşünüyorum. Kendi adıma bunu da sizlere çok net bir şekilde söylemiş olayım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları tarafında S&P 500 endeksi yani ABD piyasaları ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar şu an ABD piyasalarına baktığımızda ABD piyasalarının kademe kademe düştüğünü görüyoruz. Şimdi burada ABD piyasaları tarafında bizim için en önemli direnç bölgesi neresi diye soracak olursanız bana 4020 puan seviyesi ile 4033 puan seviyesi bizim için S&P 500 endeksi tarafında önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacaktır. Ve bu bölgenin üzerine doğru gelebilecek herhangi bir atılım, yani S&P 500 endeksinin üzerine doğru burada 4000 puan seviyesinin üzerine doğru gelebilecek herhangi bir atılım pozitif etkileyecektir. Genel olarak hem kripto para piyasasını hem de dünya piyasalarını. Ama şu anlık bu şekilde bir durum söz konusu değil ve ABD piyasalarında ne yazık ki hala pozitif bir emare göremiyoruz. Yani burada ABD piyasalarını tekrardan S&P 500 endeksinin 3631 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım göstermesi bizler için pek pozitif karşılanacak bir durum olmaz. Bunu da sizlere çok net bir şekilde söyleyeyim. En azından burada 4033 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmek S&P 500 endeksi tarafında bence piyasaları rahatlatacak bir hareket olur. Bunu da yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak ABD dolar endeks tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım.
Arkadaşlar, ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız, bildiğiniz gibi Bitcoin ABD dolar endeksi ne yaparsa bunun tam tersini yapmaya devam ediyor. Yani bunlar birbiriyle genel olarak zıt çalışan endeksler olarak adlandırabiliriz. Şimdi dolar endeksinde uzun vadede hala gücünü ve momentumunu koruduğunu sizlere söylemiştim. Ve burada bizim dolar endeksi tarafında baktığımızda açıkçası en azından 101 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmeden genel olarak piyasaların rahatlayacağını ne yazık ki söyleyemiyoruz. Yani burada en azından dolar endeksi tarafında 101 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim 105 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmemiz açıkçası bizler için pozitif karşılanır. Yani o yüzden sizlere dediğim gibi dikkatli olalım arkadaşlar. Şu an dolar endeksi uzun vadede gücünü ve momentumunu korumaya devam ediyor. Yani burada 101 puan seviyesini yakından takip etmemizde fayda var. Hani burada dikkatli olalım. Yani dolar endeksi güçlü durduğu sürece genel olarak piyasalar hala bir satıcı baskısıyla ne yazık ki karşı karşıya kalabilir. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dominans tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, dominans yaklaşık bir 10 gündür kademe kademe gördüğünüz üzere düşmeye devam ediyor. Ve bu açıkçası altcoin'leri bir nebze de olsa ben rahatlattığını düşünüyorum. Yani burada 44 puan seviyesi kritik bir bölge dominans için. 44 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım gelirse eğer bu altcoin'lerin bir nebze olsa biraz daha rahatlayabileceğini gösterir ama sizlere söylediğim gibi yani Bitcoin düştüğü sürece ve bununla birlikte dominansın da düşmesi açıkçası pek pozitif bir durum yaratmıyor piyasada ve dolaylı yoldan altcoin'lerin de açıkçası bir satıcı baskısıyla karşı karşıya kaldığını net bir şekilde görüyoruz. Yani burada dominans tarafında en azından 44 puan seviyesini yakından takip etmekte fayda var. Bu bölgeye doğru 44 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz gerek. En azından altcoin'lerin bir nebze olsa rahatlaması için ve aynı şekilde 47 puan seviyesi önemli bir direnç seviyesi. O bölgenin üzerine doğru gelebilecek herhangi bir atılımın ben pozitif olacağını pek düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizlere takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.